Merhaba değerli kardeşlerim. Osmanlı dağılma dönemine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şimdi ikinci meşrutiyetin ilanı diyoruz. Arkadaşlarım ben biraz genel bir bilgi vereyim, sonra yine üzerinden irdeleyelim, olur mu? İkinci meşrutiyet nasıl ilan ediliyor? Arkadaşlarım bin dokuz yüzlü yılların başı Osmanlı'nın Balkanlarda görevlendirdiği tıp doktorları var, subaylar var, askerler var. Bunlar kendi aralarında bir araya gelip İttihat ve Terakki adlı bir cemiyet oluşturuyorlar. Yani İttihat ve Terakki'nin anlamı ne? Birleşme ve ilerleme. Ve bunlar Balkanlardaki genel durumla ilgili toplantılar yapıp yorumlarda bulunuyorlar. Gizli gizli toplanıyorlar. Bu süreçte arkadaşlarım Balkanlarda, Makedonya'da yoğun bir ayaklanma var. Ve Makedonya'da çok geniş bir bölge arkadaşlarım. Ve bu ayaklanma sırasında arkadaşlarım İngiltere Kralı ile Rus Çarı bir araya geliyor. İngiltere Kralı yedinci Edward ile Rus Çarı ikinci Nikola. Günümüzdeki Estonya'nın başkenti Reval'de, Reval Tallinn'de bir araya geliyorlar ve bu doğrultuda arkadaşlarım Reval görüşmeleri gerçekleşiyor. Ve bu Reval görüşmelerinde İngilizler Ruslara diyor ki biz bugüne kadar hep Osmanlı'yı size karşı koruduk. Artık Osmanlı'ya ne halt ederseniz edin. Hatta diyor birlikte Osmanlı'yı parçalayabiliriz. E, İttihat ve Terakkiler de arkadaşlarım yaptıkları istihbarat çalışması sonucunda Reval görüşmelerini ve içeriğini öğrenince Padişah ikinci Abdülhamit'e telgraf çekiyorlar. Diyorlar ki hünkârım derhal yeniden meşrutiyeti ilan etmen lazım. Eğer derhal yeniden meşrutiyeti ilan etmezsen Makedonya'nın altını Ruslar oyacak. Çünkü Reval görüşmelerinde Ruslar İngilizler tarafından serbest bırakıldı. O bölgelerin hepsi bizden kopacak. Sen yeniden meşrutiyeti ilan edip Balkanlardaki, Makedonya'daki halkı yönetimi ortak edersen, Mebusan Meclisi'nde onların da mebuslarının olmasına izin verirsen diyor bu bölgeleri, bu bölgeleri kurtarabiliriz. E, İkinci Abdülhamit de gönderdiği cevapta diyor ki ben bir kez yetkilerimi halkla paylaştım, ikinci kez paylaşmam. Bunun üzerine arkadaşlarım İttihat ve Terakkili subaylar diyor ki sen misin bunu yapan? Arkadaşlar bunlar da Resneli Niyazi Bey, Enver Bey, bunlar arkadaşlarım Manastır bölgesinde falan ayaklanıyorlar. Askerleriyle birlikte dağa çıkıyorlar. Ve ikinci Abdülhamit Balkanlardan haber almasın diye arkadaşlarım tüm telgraf hatlarını da kesiyorlar. E, ikinci Abdülhamit bakıyor isyan ülke geneline yayılacak. O yüzden istemediği halde zor durumda kaldığından dolayı yeniden meşrutiyeti bin dokuz yüz sekiz yılında ilan ediyor. Ve Osmanlı tarihinde ikinci meşrutiyet dönemi başlıyor.
E, meşrutiyet ilan edilince yurt genelinde seçimler yapılıyor. Mebusan Meclisi açılıyor. Osmanlı Anayasası olan Kanun-i Esasi yeniden yürürlüğe giriyor. Ama arkadaşlarım bakın çok önemli bir bilgi. Birinci meşrutiyetle ikinci meşrutiyeti birbirinden ayıran en önemli gelişme nedir? İkinci meşrutiyet döneminde Türk siyasi tarihinde ilk kez çok partili hayata geçmiş oluyoruz. Bakın ilk kez çok partili hayat bu süreçte. Ve arkadaşlarım birçok parti kuruluyor. İşte İttihat ve Terakki Partisi var. Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Osmanlı Ahrar Fırkası var. İşte Osmanlı Sosyalist Fırkası, İttihat-ı Muhammedi Fırkası, Mutedil Hürriyet Perveran Fırkası, bir sürü parti var arkadaşlarım böyle. Ve mesela İttihat ve Terakkiler Meşveret ve Mizan adlı gazeteleri çıkartıp özellikle bu gazeteler üzerinden kendi partilerinin propagandalarını yapıyorlar. Bir de İttihat ve Terakkiler hep gizlilik prensibiyle örgütlenmişlerdi. Bu doğrultuda İtalya'nın siyasi birliğini sağlamasında etkili olan Carbonari Teşkilatı'nın gizlilik, prensiplilik, teşkilatlanma e, gibi özelliklerini hep benimsemişlerdi. O şekilde bir oluşuma gitmişlerdi. E, Hürriyet ve İtilaf Fırkası zaten İttihat ve Terakki'ye yoğun muhalefet yapan önemli parti. Osmanlı Ahrar Fırkası derseniz o da arkadaşlarım Osmanlı'daki ilk liberal parti olarak kabul ediliyor. Bir de mesela önemli bir grup var. Halaskarı Zabitan grubu. Arkadaşlarım bunlar el altından İttihatçılara suikastler düzenliyorlar. İttihatçılardan birilerini öldürüyorlar. E İttihatçılar da bunlardan birilerini öldürüyor. Bir de şöyle bir şey arkadaşlarım. Mesela Osmanlı'yı ileride Birinci Dünya Savaşı'na sokacak İttihat ve Terakki. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı kaybedince İttihat ve Terakki'nin ileri gelenleri ne oluyor? Ülkeyi terk ediyor. Ama geriye kalanlar arkadaşlarım farklı bir parti adı altında örgütlenmeye devam ediyorlar. O farklı partinin adı nedir? Teceddüt Fırkası. Başka bir bağlantı bakın. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet ilan edildi ve Osmanlı siyasi tarihinde ne diyoruz? Önemli gelişmeler yaşandı değil mi bu dönemde? Bakın aradan bir yıl geçtikten sonra otuz bir Mart isyanı patlak veriyor. Bu Osmanlı'da rejime karşı çıkan ilk büyük isyandır arkadaşlarım. İsyancılar ne istiyor biliyor musunuz? Eski düzene geri dönmeyi. Bakın mevcut demokratik bir düzenden geriye doğru değişimleri içeren hareketlere irticai hareket denir. O zaman otuz bir Mart isyanı da irticai bir harekettir. E meşrutiyet ne? Padişahın yanında halkın da temsilcileri aracılığıyla yönetime katılmak istemesi, ama otuz bir Mart isyanı çıkaranlar meşrutiyetten mutlakiyete, yani tek kişinin hakimiyetine dönülmesini istiyor. Peki bu isyanın büyümesine, gelişmesine neler etkili? Arkadaşlarım bu dönemde mesela İstanbul'da çıkarılan Serbesti ve Volkan gazeteleri var. Bu gazetedeki yazılar halkın da böyle etkilenmesinde bayağı ön planda yer alıyor. Mesela Serbesti gazetesinin başyazarı Hasan Fehmi Galata Köprüsü üzerinde çıkan arbede sırasında öldürülüyor. Bakın biz bugüne kadar bir gazeteci öldürüldü dedik mi? Hayır. O zaman Türklerde ilk basın şehidi kimdir? Ee, Serbesti gazetesi başyazarı arkadaşlarım Hasan Fehmi. Ve arkadaşlar şöyle bir şey, e, Volkan gazetesinin başyazarı da Derviş Vahdedi adında biri. Ve Derviş Vahdedi e, bu gazetenin hem sahibi hem de başyazarlığını yapıyor. Ve gazetedeki yazılarında neyi söylüyor biliyor musunuz? Diyor ki Halife Hazretleri Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir. Halkın ne haddine onun yanında yönetime katılmak istemesi. Ve bu düşünceleriyle İstanbul'un güvenliğinden sorumlu avcı taburlarını da etkiliyor. Yani bir isyan çıksa isyanı bastırmakla görevli birim onlar da isyana karışıyor arkadaşlarım. Ve bu dönemde siyasi partiler arasındaki anlaşmazlıklar ve arkadaşlarım isyan büyüyor. Peki düşünün. Ben ikinci Abdülhamit'im bu isyanı bastırmak için elimden gelen her şeyi yapmaz mıyım? Yaparım değil mi? Yapmam. Kafanızı öyle sallamayın. Niye biliyor musunuz? Ben ikinci meşrutiyeti istediğim için ilan etmedim. Zor durumda kaldığım için ilan ettim arkadaşlarım. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Ben hiçbir şey yapmayınca İttihat ve Terakkiller Selanik'te Hareket Ordusu adlı bir ordu oluşturuyor. Ve bu ordunun arkadaşlarım başkanı Mahmut Şevket Paşa. Yani bu ordunun komutanı Mahmut Şevket Paşa. Kurmay başkanı da Mustafa Kemal. Ve bu Mustafa Kemal'in tarih sahnesine ilk çıkışı arkadaşlarım. Ve bu ordu geliyor, isyanı bastırıyor. İsyanın çıkmasında etkili olduğu düşünülen ikinci Abdülhamit tahttan indiriliyor ve beşinci Mehmet Reşat tahta çıkartılıyor. Ve arkadaşlarım Kanuni Esasi'de de demokratik düzenlemeler yapılıyor. Buna da bin dokuz yüz dokuz değişiklikleri denilmekte arkadaşlarım. Bakın böyle kısa özet genel şablonu verdim. Şimdi bunları tek tek irdeleyeceğiz kardeşler. Evet arkadaşlarım, ikinci meşrutiyeti ilan ettiren kimdi? İttihat ve Terakki. İttihat ve Terakki'nin anlamı neydi? Birleşme ve ilerleme. İlan eden kim? İkinci Abdülhamit. Zaten birinci de ikinci meşrutiyette ikinci Abdülhamit döneminde ilan edildi değil mi? İlan edilmesinde etkili güncel neden. Bakın ne? Reval görüşmeleri. Reval görüşmeleri. Peki bu Reval günümüzde nerede? Estonya'da. Ve bu Reval görüşmeleri İngiltere Kralı yedinci Edward ile Rus Çarı ikinci Nikola arasında gerçekleşiyor. Ve bu görüşmelerde İngilizler Rusları Osmanlı politikasına serbest bırakıyor ve diyor ki ki hatta birlikte Osmanlı'yı parçalayabiliriz. E ne oldu? İttihat ve Terakkiler de bunu öğrenince zaten Makedonya'da da yoğun ayaklanma vardı. Hemen ikinci Abdülhamit'e telgraf çektiler. Dediler ki derhal meşrutiyeti ilan et. Makedonya'daki halkı falan da yönetime ortak et ki hani Makedonya bölgesi falan elimizden çıkmasın. İkinci Abdülhamit ne dedi? Dedi ki ben yetkilerimi bir kez halkla paylaştım, ikinci kez paylaşmam dedi.
Ve bunun üzerine arkadaşlarım İttihat ve Terakkililer de e, Mak- e, Makedonya dolaylarında işte bu manastırda orada burada ayaklanma başlattılar. Askerleriyle birlikte dağa çıktılar. Kimler? İşte arkadaşlarım Kolağası Nesle, Resneli Niyazi Bey ve Enver Paşa arkadaşlarım, bunlar birlikleriyle birlikte dağa çıktılar. Ve ikinci Abdülhamit e, bu bölgeden haber almasın diye tüm telgraf hatlarını kestiler. E, ikinci Abdülhamit baktı çare yok arkadaşlarım. Ne oldu? Zorunlu olarak meşrutiyeti yeniden ilan etmek durumunda kaldı. Peki M E P kitabında bir detay var. Bakın sorabilirler. Osmanlı'nın Makedonya'da görevlendirdiği jandarma birliklerine ne ad verilir? Bakın izleme taburları. İzleme taburları. Peki çıkmış sınav sorusu. Bu Resneli Niyazi Bey ve Enver Paşa'nın etkileriyle bunların ayaklanmalarıyla birlikte ikinci meşrutiyet ilan edilmiyor mu? Evet. Peki meşrutiyetle birlikte arkadaşlarım halk padişahın yanında yönetime katılma imkanı elde etmiş olmuyor mu? Evet. O zaman bakın bunlara ne ad veriliyor? Hürriyet kahramanları. Bu hürriyet kahramanları K P S S lisans sınavında soruldu kardeşler. Peki ne dedik? Yeniden meşrutiyet ilan edildi. Mebusan Meclisi açıldı. Kanun esası yeniden yürürlüğe girdi. Ve ikinci meşrutiyet döneminde Türk siyasi tarihinde ilk kez çok partili hayata geçildi. Bak ilk kez çok partili hayata geçildi. Bak Cumhuriyet döneminde ilk kez çok partili hayata geçilmesi dese İsmet İnönü dönemi. Ama Türk siyasi tarihinde ilk kez çok partili hayata geçilmesi dese arkadaşlarım ikinci meşrutiyet dönemi. Bir de İkinci Meşrutiyet dönemi arkadaşlarım Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar devam ediyor değil mi? Ama otuz bir Mart isyanı sonucunda ikinci Abdülhamit tahttan indirilmiyor mu? İndirilme tarihi bin dokuz yüz dokuz. Bakın bin dokuz yüz dokuzdan sonra tahta beşinci Mehmet Reşat geçiyor ve tam anlamıyla çok partili hayata beşinci Mehmet Reşat döneminde geçilmiş oluyor. Yani unutmayın ikinci Abdülhamit döneminde değil. Öyle meşrutiyet ilan edilince hemen çok partili hayata geçilmiyor. Bir yıl sonra çok partili hayata geçiliyor. Peki yine M E P kitabında olan bir detay. yirmi beş yaşını doldurmuş ve devlete vergi veren erkekler seçimlerde oy kullanma hakkına sahipti. Bak yine erkekler seçimlerde oy kullanabilecek değil mi? Hatta birinci meşrutiyette de ne vardı arkadaşlarım? Belirli bir servete sahip olmak, erkek olmak şartları vardı değil mi? Bak aynı doğrultuda şeyler. elli bin erkek nüfus adına bir mebus seçilecekti. Mebus adayı olmak için otuz yaşını doldurmuş olmak ve Türkçe okuma yazma bilmek şartı getirildi. Bak bu M E P kitabında yer alan güzel bir bilgi. Bunu verir paragraf olarak. Der ki buna göre işte ikinci meşrutiyet dönemindeki gelişmelerle ilgili işte yorumlarından hangisi yapılabilir veya yapılamaz. Bak yirmi beş yaşını doldurmuş ve devlete vergi veren erkekler. Ne der işte? E, oy kullanmak için belirli bir yaş seviyesine gelme şartı aranmıştır. Değil mi?
Devlete ekonomik anlamda katkı sağlayanlar oy verebilecektir. Bak, vergi veren diyor ya, devlete vergi veren ekonomik katkı sağlar. Yani lütfen yorum sorularına böyle yaklaşın arkadaşlarım. Bu cümleleri iyice irdelemeye çalışın. Peki geçtim bu tarafa. İkinci Meşrutiyet döneminde kurulan partiler. Bak, İttihat ve Terakki. Bunlar Meşveret ve Mizan gazetelerini çıkartmamış mıydı? Evet. Peki bu parti kurulurken İtalyan Carbonari Teşkilatı'nı örnek alarak kurulmadı mı? Onun gizlilik, teşkilatlılık prensiplerini benimsemedi mi? Evet. Hürriyet ve İtilaf. Bunlar İttihatçılara karşı yoğun muhalefet yapıyorlar. Yani önemli bir muhalefet partisi. Osmanlı Ahrar Fırkası Osmanlı'daki ilk liberal parti. Ve bakın daha bir sürü parti var. Fedakarane Millet, Osmanlı Demokrat, İttihat-ı Muhammediye, Mutedil Hürriyet Perveran, Islahat-ı Esasiye-i Osmaniye, Ahali, Osmanlı Sosyalist Fırkası, Milli Meşrutiyet Fırkası. Arkadaşlarım bunların arasına mesela Atatürk dönemindeki e, muhalefet partilerini koyabilirler. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası. İşte hangisi ikinci Meşrutiyet döneminde kurulan partiler arasında yer almaz? Değil mi? Mesela yine Atatürk döneminde arkadaşlarım Ahali Cumhuriyet Fırkası falan var. Değil mi? Ondan sonra e, Çiftçi Köylü Partisi falan var. Bakın onların hepsini seçeneklere koyabilirler. Ee, başka söylemediğim, evet, Halaskarı Zabitan grubu var. Arkadaşlarım bunlar da İttihatçılara karşı suikastler düzenlediğini belirtmiştik. Ve Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na sokan İttihat ve Terakki Cemiyeti değil mi? Turancılık düşüncesini benimsemişti. Doğu'da bir cephe açıp Rusları yenilgiye uğratıp Orta Asya Türkleri ile birleşmeyi amaçlıyordu. Zaten bundan dolayı özellikle Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na soktu. Ama biliyorsunuz Sarıkamış felaketi yaşanınca bu planların hepsi alt üst oldu değil mi? E savaşı Osmanlı kaybedince bunlar ülkeyi terk etmek durumunda kaldı. Peki lider kadroları gitti. Alttaki herkes yurt dışına kaçabilir mi? Hayır. Ne oldu? Alt kadrodaki insanlar da farklı bir parti adı altında örgütlenmeye devam etti. İşte o farklı partinin adı nedir? Teceddüt Fırkası. Teceddüt Fırkası tarih alan sınavlarında çıkan bir soruydu ama tarih alana göre basit bir soru. Arkadaşlarım normal G K'de de karşımıza gelebilir. Teceddüt Fırkası'na dikkat ediyorsunuz. Ben bunları siliyorum. otuz bir Mart isyanı ile ilgili de bilgi vermiştim. Onları da tek tek irdeleyeceğiz arkadaşlarım. Ha bir de pardon, çok özür dilerim, size bir şey söyleyeceğim. Bakın bu Resneli Niyazi Bey var ya arkadaşlarım. Çok ilginç bir adam. Şimdi bu Resneli Niyazi Bey hep böyle dağlardaymış arkadaşlar. Ee, bir geyiğin doğumuna şahit oluyor. Ve geyik vefat ediyor arkadaşlarım. Geyiğin yavrusunu alıp besliyor. Ve o geyik onu annesi veya babası gibi görüyor. Hiç peşinden ayrılmıyor.
Ve gizli görüşmeler yapılacak, kapalı yerlere gidiyor. Geyik dışarıda kalıyor ama geyik onun yanında yer almak istediğinden kapıyı falan tekmeliyormuş. Ya diyormuş ki Resneli Niyazi Bey, ya bırakın gelsin. Hani e, içeride dursun falan. O yüzden çok önemli konuşmalarda o geyik arkadaşlarım hep oradaymış. Günümüzde kullandığımız geyik muhabbetinin de Resneli Niyazi Bey'den geldiğini söylerler. Bir de arkadaşlarım bu Balkanlarda, Arnavutluk'ta falan isyan çıkıyor. Avlonya dolaylarında falan isyan çıkıyor. Resneli Niyazi Bey arkadaşlarım hani o isyanların bastırılmasında da etkili oluyor. Ve ne yazık ki koruması tarafından öldürülüyor. Hani mezarı falan da nerede o da bilinmiyor arkadaşlarım. O yüzden şu söz de oradan geliyor Resneli Niyazi Bey'den. Ne şehit ne gazi, pisi pisine gitti Niyazi. O da buradan geliyormuş kardeşler. Peki siliyorum bunları arkadaşlarım. otuz bir Mart isyanıyla devam ediyoruz. Evet kardeşlerim, genel bir şablon olarak anlattım. Şimdi otuz bir Mart olayını da tek tek irdeliyoruz. Bakın ne yazmışım? otuz bir Mart olayı ama buraya on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz. Arkadaşlarım bu miladi takvime göre on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz ama Rumi takvime göre otuz bir Mart'a denk geliyor. O yüzden arkadaşlarım buna otuz bir Mart olayı denilmiş. Ve ne yazmışım? Osmanlı'da rejime karşı çıkan ilk büyük isyan. Bak, isyancılar meşrutiyet ilan edilmişti. Meşrutiyet rejimine son verip mutlakiyete dönmek istiyor. Yani padişahın yanında halkın da yönetime katıldığı sistemden sadece padişahın üstünlüğünün olduğu sisteme dönülmesini istiyor. O yüzden arkadaşlarım bu isyana irticai hareket de denilir. Bakın, mevcut demokratik düzeni geriye doğru değiştirme hareketlerine, isteklerine ne ad verilir? İrticai hareket denilir. Peki isyanın çıkmasında neler etkili? Mektepli alaylı subay çatışmaları. Arkadaşlarım bir askerliği okulunda okumuş, silah nasıl takılır, nasıl sökülür? Bir de mahallede ondan bundan görerek <clears throat> faaliyet yürütenler var. E işte biri mektepli, biri alaylı. Bunlar arasında anlaşmazlıklar var. E ardından siyasi çatışma var. Ahrar Fırkası ve İttihat-ı Muhammedi arasında gerginlik var. Onların çalışmaları etkili. Ve bu dönemde İstanbul'da çıkarılan iki önemli gazete, Serbesti ve Volkan gazeteleri. Bunlar gazetedeki yazıları, yani bu gazetedeki yazılar halkın e, bu ayaklanmaya katılmasında etkili oluyor arkadaşlarım. Mesela Serbesti gazetesi başyazarı Hasan Fehmi çıkan arbede sırasında Galata Kulesi, e, şey, Kulesi diyorum, Galata Köprüsü üzerinde arkadaşlarım öldürülüyor. Biz bugüne kadar hiçbir gazeteci öldürüldü dedik mi? Hayır. O zaman bakın bu ilk basın şehididir.
Bir de biliyorum mesela ilkokuldan beri zihninizde yer eden biri var. Hasan Tahsin değil mi? Bak Hasan Tahsin İzmir'in işgali sırasında Yunanlara ilk kurşunu atan ve hemen orada öldürülen şahıstır arkadaşlarım. O da Hukuku Beşer gazetesinin başyazarıydı. O daha sonra ileride anlatacağım. Ama ilk basın şehidimiz kimmiş? Hasan Fehmi. Hasan Fehmi ile Hasan Tahsin'i karıştırmıyoruz. E, Volkan gazetesinin hem sahibi hem de başyazarlığını yapan kim? Derviş Vahdedi. Derviş Vahdedi isyanı iyice körüklüyor. Derviş Vahdedi ne diyordu arkadaşlarım? Halife Hazretleri, yani ikinci Abdülhamit için söylüyor. Diyor ki Halife Hazretleri Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir. Halkın ne haddine onun yanında yönetime katılmak istemesi. Derhal diyor halk elini eteğini yönetimden çekmeli ve Halife Hazretlerine yetkileri devredilmelidir diyor. Ve Derviş Vahdedi bu düşünceleriyle ne yapıyor? İstanbul'un güvenliğinden sorumlu avcı taburlarında harekete geçiriyor. Yani isyan çıksa isyanı bastırmakla görevli birim, onlar da arkadaşlarım isyana karışıyor. Peki bak İstanbul'un güvenliğinden sorumlu avcı taburları ya. Mesela arkadaşlarım İttihat ve Terakkilerin oluşturduğu taburlar var. Bak İttihat ve Terakkilerin oluşturduğu taburlar var. Bunlara da arkadaşlarım hürriyet taburları deniliyor. Hürriyet taburları. Peki ben ikinci Abdülhamit'im. İsyanı bastırmak için elimden gelen her şeyi yapar mıyım diye sordum değil mi? Yapmam güzel kardeşim, yapmam. Niye yapayım ki? İsyanı çıkaranlar benim yetkilerimin artmasını istiyor zaten. Meşrutiyetten mutlakiyete dönülmesini istiyor. Mutlakiyete dönülürse benim otoritem artmaz mı? Ben zaten istemediğim halde zor durumda kaldığım için meşrutiyeti yeniden ilan ettim. Değil mi? Ben istemiyordum ki. O yüzden ben bu isyanı bastırmak için niye uğraş vereyim ki? E ben uğraş vermeyince ne oluyor? İttihat ve Terakkiler Selanik'te bir hareket ordusu kuruyor. Bak bu hareket ordusunun komutanı kimdir? Çıkabilecek şahıs ismi sorusu. Mahmut Şevket Paşa. Kurmay Başkanı kim? Mustafa Kemal ve bu Mustafa Kemal'in tarih sahnesine ilk çıkışı. E bunlar geliyorlar, isyanı bastırıyorlar ve isyanda rolü olduğu düşünülen ikinci Abdülhamit tahttan indiriliyor. Ve yerine beşinci Mehmet Reşat tahta geçiriliyor. Peki dikkat edin. İkinci Abdülhamit tahttan indiriliyor değil mi? Mesela ben İttihat ve Terakki'lerde, İttihat ve Terakki fırkasında ileri gelenlerden biriyim. İkinci Abdülhamit'i tahttan indirmeyi planlıyoruz ama şunu düşünüyorum. İkinci Abdülhamit bir yolunu bulup yeniden tahta çıkarsa hepimizin kellesini alır. O yüzden ne oluyor arkadaşlarım? Bak isyan bastırılınca meşrutiyet rejimi korunmuş olmuyor mu arkadaşlarım? Korunmuş oluyor. O zaman Mebusan Meclisi faaliyetlerine devam etmez mi? Evet. O zaman ne yapıyorlar arkadaşlarım? Sorumluluğu paylaştırıyorlar. Meclis kararı ile ikinci Abdülhamit'i tahttan indiriyorlar ve Selanik dolaylarındaki Alatini Köşkü'ne sürgün olarak gönderiliyor. Ve yerine kim geçiyor? beşinci Mehmet Reşat geçiyor. Bak beşinci Mehmet Reşat deyip geçmeyeceğiz arkadaşlarım. Niye? Adam felaketlerin padişahı.
Yani Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı hep onun döneminde. Mesela beşinci Mehmet Reşat döneminde e, aşağıdaki savaşlardan hangisinin yaşandığı söylenemez. Bak böyle de soru çıkabilir. Bak Trablusgarp, birinci Balkan, ikinci Balkan, birinci Dünya Savaşı. Bak dört tane de seçenek oluyor. Bak bunların hepsi beşinci Mehmet Reşat döneminde arkadaşlarım. Peki o zaman bak dikkat edin. İkinci Abdülhamit meclis kararıyla tahttan indirilen ilk padişah olmuyor mu? Evet. Başka bir yorum. Mesela Ö S Y M eskiden L Y S sınavlarında falan şöyle bir soru sormuş. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi yenilikçilerin başarılı olduğunun göstergesidir? Bak yenilikçilerin. Yenilikçi kim? Meşrutiyeti ilan ettiren İttihat ve Terakkiler. Ona atıfta bulunuyor. Ama İttihat ve Terakki'nin adını falan vermiyor arkadaşlarım. Peki İttihat ve Terakkiler hareket ordusunu kurup otuz bir Mart isyanını bastırınca yenilikçiler başarılı olmaz mı? Evet bak aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'da yenilikçilerin başarıya ulaştığının göstergesidir? Arkadaşlarım cevap otuz bir Mart isyanının bastırılmasıydı. Bastırılınca meşrutiyet düzeni devam ediyor. Mebusan Meclisi çalışmalarına devam ediyor. Kanun Esası denilen anayasa yine yürürlükte oluyor arkadaşlar. Peki ve ne dedik? Kanun-i Esasi'de demokratik düzenlemeler yapılıyor. İkinci Abdülhamit tahttan indirildikten sonra. Kanun-i Esasi'deki bu demokratik düzenlemelere bin dokuz yüz dokuz değişiklikleri deniliyor. Bakın K P S S lisans çıkmış sınav sorusu. Soruya bakın. Kanun-i Esasi'deki bin dokuz yüz dokuz değişiklikleri arasında hangisi yer almaz? Zor soru değil mi? Şimdi içinizden dediniz hocam biz bu soruyu nasıl yapacağız? Arkadaşlarım anayasanın tüm maddelerini ben de bilmiyorum. Mantık yürütüyorum. Dikkat edin. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun-i Esasisi'nde geriye dönüp o videoya bakın. Bak ne? Hep padişahın üstünlüğünü vurgulayıcı maddeler var. Değil mi? Bak hep padişahın üstünlüğünü vurgulayıcı maddeler var. Ama bakın burada demokratik maddeler var. Tamam mı? bin dokuz yüz dokuz değişikliğinde demokratik maddeler var. Mesela Ö S Y M sordu size. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında kabul edilen Kanun-i Esasi'nin, Kanun-i Esasi'nin maddeleri arasında hangisi yer almaz? Demokratik bir tane madde varsa cevap genelde o olur. Çünkü orada padişahın üstünlüğü vurgulanıyor. E burada da hep demokratik madde, padişahın üstünlüğünü vurgulayıcı bir madde varsa cevap o olur. Boşu boşuna niye bu kadar ezber yapıyoruz ki? Değil mi arkadaşlar? Peki bak bakanlar padişaha karşı değil meclise karşı sorumlu oldu. Bak bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası'nda neydi arkadaşlarım? Padişaha karşı sorumluydu. Değil mi? Padişahın veto hakkı, hani bu kanunları reddetme hakkı, meclisi kapatma hakkı kısıtlandı. Bak bu da önemli bir şey.
Meclis üstünlüğü anlayışı ortaya çıktı. Meclis hükümeti denetleme hakkı kazandı. Sadrazamın görevine başlayabilmesi için meclisten güven oyu alması zorunluluğu getirildi. Bak günümüzde de yani Türkiye'deki eski sistemi düşünün. Başbakan görevine başlayabilmesi için meclisten güven oyu alması lazımdı değil mi? E aynı şey sadrazam da başbakan gibi. Kişilere toplanma ve dernek kurma hakkı tanındı. Bak dikkat ediyor musunuz? Toplanma ve dernek kurma hakkı. Bu özgürlük göstergesi arkadaşlarım. Dernekler bir araya gelerek partileri oluşturmuyor mu? O zaman ikinci meşrutiyet döneminde ne dedik? Türk siyasi tarihinde ilk kez çok partili hayata geçildi. E bu kadar dernek falan kurulursa aynı yönde faaliyette bulunan dernekler ne yaparlar arkadaşlarım? Bir araya gelip siyasi partileri oluştururlar. Peki basına sansür kaldırıldı. Arkadaşlarım M E P kitabında şöyle bir başlık atmış. Demiş ki Osmanlı'daki önemli darbeler ve bunları sıralamış. Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilmesi, otuz bir Mart olayı, Babıali baskını. Bak Babıali baskını da e, Birinci Balkan Savaşı'nın sonlarına doğru gerçekleşen bir gelişme. Balkan Savaşları'nda bunu anlatacağım. Niye özellikle bu üçünü vermiş? Başka darbe mi yok? Ama Milli Eğitim kitabında bu verilmiş. Hani soru hazırlayan komisyon dikkatini çeker. Bir de kutucuk halinde vermiş. Ne olur ne olmaz diye ben bunları da vereyim dedim. Evet kardeşlerim. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde İnkılap tarihiyle arkadaşlarım kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok şükür Osmanlı gibi bayağı geniş bir konuyu bitirmiş olduk arkadaşlarım. Aslında Osmanlı'nın devamı İnkılap tarihin, yani Osmanlı'nın sonu İnkılap tarihinde başlangıcı oluyor. Atatürk'ün hayatı, Trablusgarp, Balkan Savaşları falan. Sonraki videolarımızda onlarla kaldığımız yerden devam edeceğiz kardeşler. Bak lütfen bunları güzelce tekrar edin. Osmanlı tarihinden toplam dokuz soru çıkıyor. Osmanlı öncesi dönem dediğimiz İslamiyet öncesi Türk tarihi, Türk İslam tarihi, Türkiye tarihi. Oradan üç soru çıkıyordu. Yani on iki soruluk yeri bitirdik. Ama sadece İnkılap tarihinden on iki soru çıkıyor arkadaşlarım. O yüzden İnkılap tarihine de Osmanlı tarihine de çok fazla ağırlık vermemiz lazım. Ve güzelce tekrarlarımızı yapmamız, ardımızda konu bırakmamamız lazım. Tamam mı güzel kardeşlerim? Hadi hayırlı günleriniz olsun, iyi çalışmalarınız olsun. Çalışmayı elden bırakmıyoruz. Var gücümüzle mücadelemizi sürdürüyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.